Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup toplantısında memur ve emekli maaşlarına yönelik son dakika açıklamalarında bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2022 enflasyonunu %64,27 oranında kapattığımızın haberini aldıktan sonra memurlarımız ve emeklilerimizin maaş artışlarını yeniden bir değerlendirdik. Malum olduğu üzere geçtiğimiz yıl memur maaşlarında %87'lik artışa gitmiş, özellikle Temmuz ayında %42'ye varan zam yapmıştık. Enflasyon oranına endeksli hesaplara göre memurlar ve memur emeklilerinin %16,48 oranında, SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin ise %15,4 maaş artışı alması gerekiyordu. Memur ve emeklilerimizin durumlarını bildiğimiz için bu oranlara razı olamadık. Hazine ve Maliye ile Çalışma Bakanlıklarımızla yaptığımız değerlendirme sonunda bütçe imkanlarını zorlayarak memur ve emeklilerimizin maaşlarında %25 artışa gitmeyi kararlaştırmıştık. Bunu da dün katıldığımız memur buluşmasında kamuoyuna duyurmuştuk. Memur buluşmasına giderken bakanlarımıza bu oranı daha da yukarı çıkaracak formüller bulmaları talimatı vermiştim. Dün ve bugün yürütülen çalışmalar sonunda başka bazı alanlarda fedakarlık yaparak memur ve emekli maaş artış oranını %30'a kadar çıkartabilecek imkanlar sağladık. Böylece buradan memurlarımıza ve tüm emeklilerimize 2023 yılı Ocak ayı maaş artışlarının %30 olarak uygulanacağı müjdesini veriyorum. Ayrıca en düşük emekli maaşı tutarını da 3500 Türk Lira'dan 5500 Türk Lirasına çıkartıyoruz. Bunların 2023'ün ilk 6 ayına ait zamlar olduğunu, yılın ikinci yarısı için toplu sözleşme ve enflasyon farkı göz önünde bulundurularak yeni artışlar yapılacağını hatırlatmak istiyorum ifadelerine yer verdi. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tür haberleri kaçırmamak ve mobil cihazınızdan takip etmek için Kariyer Bankası mobil uygulamasını Google Play üzerinden ücretsiz indirebilirsiniz. Herkese iyi